Çok eskiden beri krala özgü olmasıyla bilinen çay, Batı daha onu tanımadan önce Çin'de sadece gümüşle alınıp satılabiliyordu. Zamanla İngiltere'de de rağbet görür hale gelen bu çayın büyük bir kısmı Çin'de yetiştirildiği için Çin'e yüklü ödemeler yapılmaktaydı. Ve bu sömürge imparatoru olan İngiltere'nin büyük Çin pazarına girmek istemesi için yeterli bir sebepti. Tabii o kadar kolay değildi. Çin'de yapılan misyonerlik faaliyetlerine tepki olarak on yedinci yüzyıldan sonra Çin, Batı ile kendisini uzun süre ticarete kapatmış ve bu dönemde de sadece Kanton Limanı'nın bir kısmını açmıştır. Avrupalı tüccarların sadece Çinli tüccarlarla muhatap olması şartıyla. Hal böyle olunca Çinliler İngilizlerin bu açığını serbest ticaretle kapatmasına imkan vermediği için İngilizler yasa dışı yollarla da olsa Çin'i kendilerine bağlayıcı bir sebep aramaya başladılar. Tabii ki tilkiler gecikmedi. Halkı bağımlı yapacak en vurucu silah kendi ülkesinde çoktan yasakladığı afyon uyuşturucusu. Ve afyon uyuşturucusu o dönemde İngiltere'nin sömürgesi altında olan Hindistan'da yetiştiriliyordu. Başlangıçta Çin tıbbında ilaç yapmak için kullanılsa da zamanla halk kullanmaya başlayınca uyuşturucu bağımlılığı başladı ve nüfusun büyük çoğunluğuna yayıldı. İngiltere sömürgesine çalıştırabildiği ve bu kadarını kendisinin bile beklemediği mükemmel bir sistem kurmuştu. Yasa dışı yollardan ülkeye soktuğu yaklaşık yirmi beş bin sandık uyuşturucuyla hem muazzam kazanç elde ediyor hem de çok daha uygun bir karşılıkla çay ihtiyacını gideriyordu. Bu zehir ticareti İngiltere için gayet olası ve sakıncasız bir serbest ticaret ahlakıydı. Üstelik resmi görevlilerle de rüşvetle anlaşarak işini çok daha kolaylaştırıyordu. Bu sürecin de başa çıkması gerektiği kırk milyondan fazla uyuşturucu bağımlısı vatandaş kalmıştı. Zengin fakir fark etmeksizin herkesin kullanmaya başlamış ve bunu fırsat bilen Fransız, Amerikalı ve Hollandalıların da devreye girip gizli yollardan afyon satmasıyla uyuşturucuyu ulaştırmadıkları insan kalmamıştı. Ve bu yayılmanın önlenemez bir hal almasına sebep olmuştu. Mutluluk hapı da denen bu uyuşturucu kısa sürede büyük küçük tüm yaş gruplarının kullanımıyla halkı silahsız ele geçirmiş ve onları iş göremez hale getirmişti. Sokaklarda uyuşturucudan ölen insan yığınları artmış ve bu sosyal dejenerasyonun bilançosu çok ağır olmuştu ve olacaktı da. Tehlikenin geç de farkına varan Çin hükümeti afyon ticaretini tamamen yasaklamış ve sıkı tedbirler almaya karar vermişti. Durumu düzeltmesi için İngilizlerin depolarının bulunduğu Kanton bölgesine yetkilerini arttırdığı bir müfettiş gönderdi. Durumun vehametinin farkına varan Lin Zeyu tüm afyon ticaretinin durdurulmasını ve o yıl içerisinde alınan tüm uyuşturucunun derhal kendisine teslim edilmesini ister. Kraliçeye sert bir dille mektup yazar ve beyazların barbar kraliçesine diye başlayan mektubunda zararlarını bildiğin için kendi halkına yasak ettiğin afyonu ne diye başka insanlar zarar görsün diye ticaretini yapıyorsun, Çin'den ne istiyorsun diyerek deniz aşırı uyuşturucu ticaretini durdurmasını söyler. Ama eleştirel tarzından dolayı mektubun kraliçeye ulaşıp ulaşmadığı hala bilinmez. Bunun üzerine İngiltere ile olan ticareti tamamen bitireceği tehdidini de savurunca gerginlik artar. Bu süreçte müfettiş Lin Zeyu Ülkesinde topladığı bin beş yüz tonluk afyonu denize atarak imha eder. Süreç boyu katı tedbirler alınmaya başlanmış, yasaklara rağmen afyon ticaretini yapmaya devam edenler idama mahkum edilmiş ve böyle despot ve tehditkar yöntemlerle afyon uyuşturucusu ticaretinin önüne geçilmeye çalışılmıştı. Tüm bu yaptırımlar büyük oranda başarıya ulaşıp afyon uyuşturucusunun ticaretinin yapılmasına engel olduysa da el altından dağıtılıp halkın kullanılmasını engellemek daha uzun ve zahmetli bir yol alacaktı. Yaptığı uyuşturucu ticaretiyle ilginç bir taktik deneyip halkın çoğunluğunu uyuşturucu bağımlısı yapan İngiltere bundan büyük kazanç sağlamasını serbest ticaret hakkı olarak savunuyor ve engellenmesine şiddetle karşı çıkıyordu. Bu süreçte artan gerginliğin taşan son damlası ise sarhoş İngiliz denizcilerin Çinli bir köylüyü öldürülmesiyle Çin hükümeti tarafından yargılanması ve İngiltere'nin yargılanan İngiliz denizcileri kendilerine teslim etmesi talebinin Çin hükümeti tarafından reddedilmesiydi. Kavgaya yer arayan İngiltere bu reddedilişi affetmeyecek ve savaş başlatmayı kendine hak görecekti. Bunca zaman kendi kabuğundan çıkmayarak kapalı ticaret sistemiyle mutlu mesut geçinen Çin, dış dünyadan kendini koparamamış ve sömürgenin çirkin yüzüyle tanışmış oldu. Bu tanışıklık bin sekiz yüz otuz dokuzda meydana gelen uyuşturucu savaşında İngiltere'nin kısa sürede kazanmasıyla acı bir hal almaya başladı ve Çin hükümeti Nanking Anlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı. Tahmin edileceği üzere ağır yaptırımları olan bu anlaşmayla birlikte Hong Kong İngiltere'ye doksan dokuz yıllığına zorla kiraya veriliyor ve Kanton Şangay limanları ile birlikte diğer üç önemli liman Avrupalı tüccarlara açılmak zorunda bırakılıyordu. El koyma ve denetleme yapamayacak olan Çin hükümeti limanlara gelen her türlü malın girişine izin vermek zorunda kalmıştı. Kapitülasyonlardan da beter olan bu ağır tazminatlara maruz kalmasının yanında mücadelesini verdiği ve engellemeye çalıştığı uyuşturucu ticaretinin girişi de serbest hale getirilmişti. Bu yüzden Çin, çığ gibi büyüyen tehlikeye karşı koca bir milletin harap olmasını istemediğinden uyuşturucu bağımlısı olan halkıyla ilgilenmek zorundaydı. Gel gelelim İngiltere tam olarak istediği başarıyı elde edememişti. Çin'de hızla artış gösteren yabancı düşmanlığı halkta dirence sebep olmuş, uyuşturucunun zararlı etkileri artık görülmeye başlanmış ve afyon ithalatı ciddi derecede düşüş yaşamıştı. Hatta yabancı düşmanlığına dayalı olarak Taiping ayaklanması da iki milyondan fazla Çinlinin ölümüne sebep olmuş bir ayaklanma olarak tarihe geçer. Tüm bunlara rağmen Çin üzerinde uyguladığı politikadan karnı doymayan ve halktaki bağımlılık hala sürüyorken İngiltere sömürgeyi elde tutmak ve ticari yetkilerini daha da genişletmek istiyordu. bin sekiz yüz elli altıda ok anlamına gelen Arrow adlı İngiliz gemisinde birkaç Çinli görevlinin İngiliz bayrağını indirmesini gerekçe ya da bahane göstererek ikinci uyuşturucu savaşını da başlatmış oldu. İngiltere'nin uyguladığı politikadaki başarısından pay çıkarmak isteyen Fransa da Çin'in iç bölgelerinde Fransız bir misyonerin öldürülmesini bahane göstererek İngiltere'nin yanında yer almıştır. İngiltere sanayi devrimi sayesinde güçlü ve teknolojik silahlara sahip olduğu için Çin ordusunu kısa sürede bozguna uğratmış. Hatta dünyanın demirden yapılmış ilk gemisi olan Nemesis bu savaşta kullanılmıştır. Bir yandan içinde bulunduğu sosyolojik bitkinlikle de uğraşan Çin, İngiltere ve Fransa tarafından şartları ağırlaştırılmış ve genişletilmiş Tientsin Anlaşması'nı imzalamaya zorlandı. Çin bu anlaşmayı imzalamayı reddedince İngiltere savaşı yeniden başlatıp imparatorun yazlık sarayını yakmıştır. Bu zorlu süreçte Çin hükümeti imzalamak zorunda kaldığı Pekin Anlaşması'yla reddettiği bir önceki anlaşmayı uygulamayı kabul etmiş oldu. Yeni anlaşmanın şartlarına göre batıya açılan limanlara yenileri eklenecek, azınlık hakları artacak, yabancı elçiler Pekin'e yerleşebilecek ve Fransa ile İngiltere tazminatı dört katına çıkaracaktı. Bu durum kendini dışa bağımlı olmaktan bunca yıl korumaya çalışan Çin hükümeti için büyük yıkım anlamına gelmekteydi. O dönemde İngiltere'ye savaşta finansal olarak destek çıkan şirketin Rothschild'lar olduğu bilinir. Hatta bu yüzden İngiltere ilk uyuşturucu savaşı sonrası doksan dokuz yıllığına aldığı stratejik Hong Kong hakimiyetini Rothschild'lere verir. Burada Rothschild'lerin kontrolünde olan H S B C uyuşturucu ticaretini finanse etmeye başlar. Afyon ticaretiyle kazanılan parayla kurulan Rio Tinto bugün bile dünyanın en büyük maden firmasıdır. Dünya maden üretimindeki payıyla da birinci sıradadır. Afyon uyuşturucusunun beraberinde sürüklediği savaş ve anlaşmalar Çin'i hem maddi hem manevi hem toplumsal hem de diplomatik açıdan derinden etkilemiş ve savaş sonucunda artık sömürge gücünü göstermiş, pastadan nasıl büyük dilim koparılacağını tüm çirkinliğiyle ortaya koymuştur. Bu aynı zamanda ticarette küreselleşmenin de başladığının göstergesiydi. O dönemde madde bağımlılığı hakkında yeterince şey bilinmediğinden nelere sebep olabileceği de öngörülememişti. Hatta Çinliler tarafından masum zannedilen afyon, vatandaşların onlar işteyken uslu durmaları için çocuklarına verdikleri bir uyuşturucuydu. Reklamlarda bakıcıdan kurtaracağı sözleri dolaştığından burjuva kesim tarafından da tercih edilmeye başlanmıştı. Binlerce yıldır hayatın içinde olmasına rağmen bu maddelerin zararlarına ilişkin bilinçlendirme çalışmaları ancak on dokuzuncu yüzyılda yayılmaya başlamıştır. Mesela uyuşturucuya karşı ilk örgüt İngiliz İşçi Hareketi'nden doğmuştur. Çin'i afyon uyuşturucusuyla tanıştıran İngilizler tarafından. Sonuç olarak uyuşturucu savaşı sonrası şunu anlıyoruz ki bir ülke ya pazarını batıya açacak ya da batının şirketlerinin pazarına girmesine izin verecek. Aksi halde ya yaşamına devam edemeyecek ya da çok uzun yaşayamayacak. Yoksa ödenecek bedel tüm halkın uyuşturucuya bağımlı hale getirilmesi bile olabilir. Batı ile Çin arasındaki ilk çatışma olarak tarihe düşen bu olay Çin'i maddi manevi büyük zarara uğratmış, sömürge düzeninin ve İngiliz emperyalizminin gerçek yüzünü tarihe yansıtmıştır. Bu videoda şimdilik bu kadar. Önümüzdeki pazar günü çok önemli bir video gelecek. O videoda aynı zamanda bu hafta yayınladığım bilgi videolarına dair aklınızda kalan soruları cevaplamaya çalışacağım. O yüzden aklınızda bir soru varsa yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Pazar günü yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.